Bugün yeni videoyla sizlerleyiz. Ben Ömer.
Ben Haluk hocanız.
Bir önceki videoda sadece Haluk hocam sizlerleydi. Ben katılamadığım için sizlerden özür diliyorum ve sözü Haluk hocama bırakıyorum.
Evet Ömer hocam, bugün arkadaşlara yepyeni bir video açacağız. Bu videomuzda BİM'i anlatacağız arkadaşlara. BİM'de beklentiler neler, ne yönde beklentilerimiz var, neler yaşanacak önümüzdeki hafta ve Şubat ayının tahminlerimizi söyleyeceğiz. Evet hocam, videoya başlamak istiyoruz. Hemen direkt BİM'e giriş yapalım.
Yine bir bomba gibi bir video olsun istiyorsunuz yani. Ve biz de o zaman başlayalım hadi. Arkadaşlar bugün sizlerle BİM'i inceleyeceğiz. Bakın BİM'in şöyle bir istatistiklerine baktığımız zaman arkadaşlar şöyle yaklaşık,
Hocam bir yükseliş trendi var yani.
bakın Haluk hocam, neredeyse 12 Aralık'tan itibaren sürekli bir yükselişte, sürekli bir yükselişte, sadece şu son zamanlarda küçük bir düşüş var. Zaten bizim video çekmemizin amacı da bu. Arkadaşlar şu an bir iniş var, görüyorsunuz. Sizler ne yapacaksınız? Basacaksınız. Parayı basıp parayı kaldıracaksınız arkadaşlar.
Hocam peki yani ilerleyen zamanlarda fiyat ne olur?
Şu an hocam şimdi tam ben onu söyleyecektim, zaten araya girdiniz. Şu an bakın 73 950, yaklaşık 74 diyelim biz buna. Şu an hocam bakın 74 lira. Bu Şubat ayının ortaları gibi 80'i bulur. Arkadaşlar bakın biz geçen haftaki videolarımızda sizlere Arçelik ve Pınar Süt'ün yükseleceğini söyledik. Yükseldi de buradan bizi dinleyip yatırım yapan arkadaşları tebrik ediyorum. Ve şöyle kazananlar da beğenirse biz de sayımızı ona göre bilelim. Ne kadar arkadaşa kazanç sağladığımızı bilelim. Biz de bundan mutluluk duyarız belki. Arkadaşlar bugün bakın BİM üzerinden gideceğiz. BİM üzerinden 74 lira 80 lira. Bakın aradaki farka bakın.
%8'lik bir fark var hocam yani.
Hocam şimdi bakın ne kadar yatırım yaptığını düşünelim. Şöyle bir şey diyelim ki
100 bin liralık bir yatırım yapsa birisi.
100 bin liralık yapsa %8'i ne yapar?
8 bin hocam.
8 bin lira. 1000 lira yapan bir arkadaş 80 lira. Bakın arkadaşlar bunlar düşük paralar, düşük meblağlar değil. Arkadaşlar siz zaten bak ilk videolarımızda da söyledik. Damlaya damlaya göl olur, damlaya damlaya. Biz damlatıyoruz arkadaşlar. Göl yapması sizde. Bizler damlamasına yardımcı oluyoruz. Sizler göl yapacaksınız arkadaşlar. Bizim nacizane tavsiyelerimize uyarak.
Hocam hafta içi bir küçük bir düşme şeyleri olabilir mi?
Hocam şimdi geçen hafta biz zaten tahminlerimizde bulunurken pazartesi salı günü şöyle bir Tahminde bulunmuştuk. Bu hafta içinse şöyle söylemek istiyorum. Çarşamba veya cuma günlerinde şöyle bir iniş bekliyoruz. Bugünlerde arkadaşlardan yatırım yapmasını bekliyoruz. Yani yine kazandırmaya devam edeceğiz diyoruz arkadaşlar. Bakın unutmayın, çarşamba ve cuma günü, özellikle hangi gün derseniz cuma günü arkadaşlar. Cuma günü öğleden sonra kapanmasına yakın bir düşüş bekliyoruz arkadaşlar. O gün basın. Pazartesi günü geldiğinde ne yapacaksınız? Bozacaksınız parayı ve indireceksiniz parayı cebe arkadaşlar. Bu dediklerimizi sakın unutmayın diyorum.
Evet hocam, bir de sıradaki videomuzda şunu paylaşalım hocam. Bu Borsa İstanbul'da durum ne? Nasıl gidiyor onu?
Hocam şimdi Borsa İstanbul dediğiniz zaman Borsa İstanbul bu aralar bir yükselişte. Yani bayağı bir yükselişi var. Bakın hocam, sadece son birkaç günde bir küçük bir düşüşler yaşıyor ama <clears throat> genel hatlarıyla incelediğimiz zaman bakın istatistiksel yönden gidelim tarihe göre. Bakın arkadaşlar, yaklaşık 12 Kasım'dan bu yana bir yükselişte. Tabii bize fikrimizi sorarsanız Şubat ayı gibi Borsa İstanbul'da bir düşüş bekliyoruz. Bakın Şubat ayının ortaları gibi. Yani size biz ne önermiştik Şubat ayının ortalarına? BİM'in yükseleceğini. Şimdi ne diyoruz? Borsa İstanbul'da bir düşüş yaşanabilir diyoruz. Bakın kesin dememekle birlikte ama bizim beklentimiz düşüş olacağı yönünde. Hani sizler de bunu takipte kalın, takip edin. Haluk Hocam da bununla ilgili birkaç eklemesi olacak galiba. Söz Haluk Hocamızda. Buyurun Haluk Hocam.
Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi beğenip videomuzu abone olan herkese şu an şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Ömer hocam size de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz hocam, elimizden geldiğince sizin izleyicilerinize yardımcı olmak bizlere gurur ve mutluluk verir diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esen kalın, mutlu kalın.